Tık tık tık. İyi günler. Malum yerden kahve içmeye devam mı? Bugünün Firavun'a destek olmaya devam mı? Hazreti Maşita'nın nasıl hakka yürüdüğünü bilenler var mı? Bir kazanda yandı Maşita ana. İmanla tutundu son imtihanına. Rabbim Allah'tır deyip yürüdü, cennet gülü gibi ateşe güldü. Bir bebek dile geldi. Durma, sabret. Kazandaki zulmü bile tevekkül et. Odur çünkü yerlerin ve göklerin hakimi, arşa ulaştı sabrının sedası ve o hali. Bugünse Gazze'de bir çocuk ağlar. Üstüne bombayla çöker sabahlar. Ambargo silahın sessiz biçimi, açlıkla vuruyorlar bir halkın dinini. Maşita ateşte yandıysa eğer, Gazze sokakları bugün ondan daha beter. Bir yanda evladını toprağa gömenler, bir yanda ekmeğe muhtaç olan eller. Değişen ne dünya ne de zalimlik. Değişen sadece kostüm ve rezillik. Firavun yine var, tahtında oturuyor, mazlumların kalbini yaralarla dolduruyor. Ve sen orada hala ekran başında, bir haber geçerken kahven ağzında. Ey kardeşim, vicdanı yanan insan, bir kahve daha içer misin Müslüman? Bir kahve daha içer misin Müslüman? Eyvallah.